Özlem'e Sor bölümündeyiz. Hiçbir para konusu çözümsüz değildir. Siz sorun, ben cevaplarım. Bakalım ne sorularımız var. Özlem Hanım'dan, benim adaşım, merhaba. Evet, senelerdir ev almak istiyorum. Eşimle para biriktirdik ve istediğimiz gibi bir ev bulduk. Bu dönemde ev almak mantıklı mı diyor Özlem Hanım. Şimdi söyleyeyim. Dönemler değişebilir ama temel bir 5 kural sayacağım size. Ona uygunsa alabilirsiniz. 1. Çevre. Evi alacağınız yerle ilgili araştırma yapmak. Metroya yakın mı, işte okula yakın mı, hastaneye yakın mı, o çevredeki ev fiyatları ileriye dönük olarak artma potansiyeli var mı? Bununla ilgili hangi projeler var? Bir bunu araştırmanız önemli. 2, evin kendisi. Burada gidip apartmandaki komşularla konuşabilirsiniz. Hem aidatlarını hem farklı özelliklerini, evin içine bakacaksınız, güneş alıyor mu, depreme dayanıklı mı gibi birçok konular var. Bunlar çok temel şeyler. Bunları muhakkak yapmanız lazım. Üçüncü olarak evin fiyatı yatırım yapılırken kazanılır. Yani ev alırken kazanılır. O yüzden doğru fiyatta almanız çok önemli. Pazarlık yapmanız, hiçbir ev bir yere kaçmıyor. Evlere genelde aşık olunuyor. Bu evde oturmalıyım deniliyor. Her ne fiyatsa ona alınıyor ama burada pazarlık çok önemli. Onu söyleyeyim, alırken kazanın. 4, finansman. Nasıl finanse edeceksiniz evi? Bu çok önemli işte. Sizin aylık gelirinizin %40'ını geçmemesi lazım. Takribi bir şey olsun diye söylüyorum. Diyelim ki 10 bin lira gelir var. 4 bin lirayı geçmemesi lazım. Kesinlikle yarısından fazla olmaması lazım. Çok büyük bir yük çünkü 2 ay üst üste mortgage ev kredisi ödeyemezseniz burada sinyaller çalmaya başlar. O yüzden bu çok önemli. Ve sonuncu olarak da geliriniz güvencede mi? Karı koca çalışıyorsunuz, birbirinize sorun. Bizim gelirimiz güvencede mi? Değilse, eğer bir kişi çalışıyorsa ikincisi de çalışsın ailede. Bu 5 şeyi yaptıktan sonra siz doğru kararı çok daha iyi verebileceksiniz.